Aleykümselam, aleykümselam Bedirhan. Sağ olasın, aleykümselam Beytullah. Bak görüyor musun? Yavru orada yatıyor. Annesi de başında. Anne ile yavrusuna yuva bulmamız lazım. Bugün birisi mesaj attı bana. Gelip alabilirim dedi. Bakalım, bekliyorum. Gelecek mi? Anne burada, yavrusu burada bak. Küçük, minik. Çok küçük. Karanlık içerisi. Dışarıda da kediler var fazla.
Yarım saat bekleyeceğim, bakalım gelecek mi? Amin amin Bedran. Aldım, verdim verdim. Karınları tok ya, onda sıkıntı yok. Yemek yedirdik de. Çok rüzgar var. Yavrular değil, bir tane yavru var ya. Videoyu izlediysen İbrahim Bey, videoyu izlediysen yavruyu görebilirsin orada. Bak şunun içinde. Şöyle bak, yatıyor. Ayarlayacağız bir şeyler bakalım. Annesi de terk etmiyor. Bu da annesi. Kızım. Piş, piş, piş. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Merak etme. Valla biri mesaj attı. Ben gelip alabilirim dedi. Bursa. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Beğenmeyenler bir beğeniye basabilir mi? Bir de uzun videolarımız var. Onları da izleyebilirsek destek oluruz. Aklım yavruda kaldı. Çıktım geri geldim. Orada yatıyor. Merhabalar. Beğenmeyen arkadaşlar bir beğen atarsa. Evet. Asıl Yasemin kedi aslında içeride bak. <laughs> Bak başka kedi geldi. Kızım ne yapıyorsun? Dur sakin ol dur. Başka kedi de. Şşt, sakin sakin. Bak döver anne seni. Bak gitme, yaklaşma oraya. <laughs> Yedin ya biraz önce. Yedin ha, ha çıktı. Ha. Yavru da bak burada. Ha. Fare gibi. Ha. Hop içeri girdi. Ha, ha. Ha. Kızım sen küçücüksün ya.
Ha, bir de miyavlıyor, sesi de çıkıyor. Ha. Hiç kediye benzemiyor ha. Şşt, tamam tamam. Ha, sahiplenecek de seni. Allah Bursa'da olan arkadaş varsa gelsin hemen hızlıca verelim. Ha, gidiyor. Yoksa bu geceyi biraz zor. Tamam kızım. Şşt, bak, hop. Çok da enerjik ha. Tamam kızım tamam, bir şey yapmıyorum ben. Merak etme. Pişt, pişt. Siyahlı kedi gibi değil ya. Fare gibi. Tamam. Şşt, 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 şşt. Bir şey yapmıyorum tamam. Yiğitcan ne saçmalıyorsun sen ya? Yiğitcan seni engelleyeyim ben ya. Aynen. Saçma saçma şeyler yapma. Anne de başından hiç gitmiyor. Kızım. Hı? Bursa Osman Gazi. Yasemin. Eğer ki alacaksanız bak anneyle birlikte. Geçen şey yapmışlar, konuştum. Yavruyu almış birileri. Sonra anne çok ağlamış burada. Yani anneyi de almak lazım. Çünkü çok küçük yavru. Annesi de burada yani. Süt annesi değil sonuçta. Anne çok uysal. Öyle şey değil yani. Bak şimdi. Arkadaşlar yayını beğenmeyenler bir beğensin lütfen. Ön plana çıkalım biraz. Yok, annesi çok uysal. Annede sıkıntı yok.
Bana bir mesaj attı. Ben gelir alırım dedi. Bu da ben kızım ne? Ne? Tamam sevdik işte. Bir daha mı seveyim? Gel. Tamam bir daha seveyim. Ama döver bak o. Döver. Aleykümselam. Neden buradayız? Niye dışarıdayız? Çünkü şurada bir tane yavru var. Böyle şöyle küçücük. Bunun yavrusu. Gündüz geçerken gördüm. Tamam kızım. Gündüz geçerken gördüm. Zaten o amaçla şey yaptım. Video attım. Videodan bana Instagram'dan birileri yazdı. Abi biz alırız dediler. Ya şu an iyisi kötüsü yok ki. Bunlar hani ölmesin sokakta. Baksana orada minicik fare gibi. Orada küçücük. Çok küçük. Yani önemli olan hayatta kalmaları. Kızım. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun sen? Sen ne istiyorsun? Ne? Sev mi diyorsun? Tamam seveyim. Ha. Sen nerede oturuyorsun Yasemin? Bursa. Kediler Bursa'da. Kızım. Bak döver seni, bak yapma. Hı. Uzak Yasemin. Zaten olmaz da. Bir 15 dakika daha bekleyeyim. 15 dakika sonra gelmese gideceğim artık. Yapacak bir şey yok şu anda.
Bunların buradan alınması lazım. Çünkü araba geçiyor. Yavru da pıt diye çıkıyor. Hiç şey yok yani öyle. Ya geleceğim dedi, bakalım gelirse. Kuzum. Diğer tarafa derken şöyle mi? Böyle mi yapalım? Tamam geç. Tamam kızım, bir şey yapmıyorum, merak etme. Ha. Tamam de, çevirdim. Pis pis pis, bak bak orada <laughs> uyandı. Gözleri görüyor musun? Küçücük. Gel, pis, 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 pis. Gel. Derken tamam, yaptık, öyle yaptık. Heh. Gel, gel, gel buraya gel, hadi gel. Gel orada durma, gel gel. Çok sağlam rüzgar var. Heh, çıkıyor bak ha. Ha çıktı. Kızım. Minik minik daha. Küçücük. Fare gibi. Heh.
Yedi yedi karnını doyurdu. Islak mama verdim yedi ya. Annesini emerken görmedim ama. Süt olmaz da. Çok küçük. El kadar. Bak. Bak şimdi. Annesi bir şey demezse. Bak al göstereyim bak. Ne kadar küçük olduğuna bakın. Ha böyle bir şey. Bismillahirrahmanirrahim. Yavrum. Bırakayım mı? Heh, böyle el kadar. Merhaba. Hareketli. Allah veriyor ya. Annesi var burada da. Köpekten ziyade bu gider başka bir kedi sıkıntı olur buna. Kuzum. <laughs> Niye öyle bakıyorsunuz orada? Merhabalar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yayını beğenir misiniz? Birazdan kapatacağım yayını. Gelmedi galiba. Gelmiyor. Mesaj da yazmadı, aramadı da. Gel. Karanlık. Vallahi artık yapacak bir şey yok. Şu anda.
Yok koştu, insanlar koştu. Ha, girdi bak içeri. Annesi de girdi. Heh. Heh. Yalıyor onu. Amin amin. Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum yayını. Hadi iyi geceler de kızım. Hadi iyi geceler de bakalım. Tamam. Bak yana ha. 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 Temizle yavruya. Temizle. Aferin kızıma. Ha. Neyse, iyi geceler herkese.